Rüya Hanım. Rüya Hanım.
Efendim Salih Bey, buyurun.
Benim galiba sizden bir kez daha özür dilemem gerekiyor.
Salih Bey, lütfen benden özür dileyip durmayı bırakır mısınız? Ben sadece İskender'in mutluluğu...
Evlenelim.
Ne dediniz?
Evlenelim.
Ee, Salih Bey, bu çok ciddi bir mesele. Biraz düşünmek istiyorum.
Hı.
Şaka yapıyorum.
Yani... Ya tabii aslında bu evlenme teklifi biraz zor bir işmiş. Ya formalite icabı da olsa.
Tabii. Ama sonuçta biz bunu niye istiyoruz? İskender'in mutluluğu için.
Evet, evet, evet.
Yani. Hı. E, ne olacak peki şimdi?
İşte evleneceğiz.
Çocuklar.
Oğlum, siz laf mı dinliyorsunuz?
Yok yok hocam. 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 Öyle bir şey yok. Geçerken, geçerken. Evet, olduk, evet. Hocam onu bunu boş verin de. İskender hayırlı olsun. Baba. Rüya hocam. Çok mutlu ettiniz beni.
Hocam. Ya.
O zaman. Hadi hocam oynayın. Hadi hocam hadi. Hocam siz de oynayın. Olsun olsun. Hadi, hadi hocam. Hadi hocam.